Selamun Aleyküm arkadaşlar. Şimdi Diyarbakır Avcılar Kulübü'nün adına kafeslerimizi tanıtacağız. 30 santim büyük boy çift olarak, bir çift olarak satacağız. Kapılıdır, tek çeşittir. Böyle sırayla gideriz. Bu da 26 santim kapılı olandır. Bu da çift olarak 26 santim genişliktedir. Bu da 26 santim çubuklusudur. Çubuklu olarak bazıları diyor çubuklu, bilmiyorum. Diyor keklik nereden gidecek? Bilmeyenler, yeni bu işi başlayanlar. Çubuğu buradan çıkıyor.